Şimdi mutfakta tarçınlı rulo yapıyoruz. Ilık sütümüzü kabımıza aldık. Ardından kuru mayamızı ekliyoruz. Ve şekerimizi de ekleyip mayamızın aktifleşmesi için güzelce karıştırıyoruz. Burada ön mayamızı karıştırdıktan sonra 5 dakika muhakkak beklememiz gerekiyor. Üzerini kapatıp 5 dakika beklemeye alacağız. Evet, karıştırma işlemi bitti. Ben burada çekmeyi unutmuşum. Evet, 3 su bardağı unumuzu tezgaha aldık. Ardından oda ısısındaki tereyağımızı unla karıştıracağız. Burada karıştırmaya başladık. Kum gibi bir hamur elde edeceğiz. Evet, görüyorsunuz. Böyle olması gerekli. Ön mayamızın içerisine 2 tane yumurta ekledik ve güzelce karıştırıyoruz. Karıştırma işlemi bittikten sonra unumuzun ortasına ufak bir havuz açıp sıvı malzememizi unumuza alıyoruz. Taşabilir, önemli değil. Evet, burada güzelce karıştırıp bir hamur elde ettik. Ve tarifte olduğu gibi 2 çorba kaşığı unu ve tuzu en sonda ekliyoruz. Mayamızın daha iyi kabarması için güzelce karıştırıyoruz. Ben spatula yardımıyla kalan tezgahtaki unları alıp hamuru böyle güzelce bir yuvarlak haline getirdim ve ardından 1,5 saat mayalanmak üzere hafif bir kabımızın içerisine un aldım. Hamurumuzu koyup güzelce streçliyorum. Hiç hava almaması gerekiyor burada. Streçledikten sonra böyle kapatıp üzerini 1,5 saat mayalandırıp streçini açıyoruz. Evet, görüyorsunuz harika bir mayalı hamurumuz oldu. Evet, kabımızın içerisindeki unları da alıyorum. Hiç önemli değil. Böyle karıştırıp Dikdörtgen bir hamur elde edeceğiz. Ben burada bir silpat koydum tezgahıma. Siz koymasanız da olur. Bir yağlı kağıda serebilirsiniz veya tezgahın direkt üzerine. Ben merdane kullanmak istemedim burada. Elimle dikdörtgen şeklini vereceğim. Hamurumuzda yırtılmalar olabilir. Gayet normal. Evet, burada da benim oldu. Dikdörtgen şeklini verdim. Oda ısısındaki tereyağı hamurumuza böyle güzelce yedirdim ve ardından tarçınlı toz şekerimizi her yerine gelecek şekilde hamurumuzun serptim ve rulo yapmaya başladım. Gerçekten çok kolay ve harika rulo çöreklerimiz olacak. Ve gerçekten çok uygun, maliyeti dışarıda yediğimizden çok fazla uyguna gelecek. Evet, burada rulo yaptığımız hamurumuzu ben bir kesici yardımıyla kesmeyi tercih ettim. Bıçak da kullanabilirsiniz. Dikdörtgen borcamı altına kalan şekerli karışımımızı borcamıza döktüm ve üzerine kestiğim hamurlarımı yerleştirdim. 180 derecede 20 dakika yeterli oluyor. Harika kızardı, gördünüz. 25 dakika yeterli oldu. Evet, burada frostingimi hazırlıyorum. Ve pişen çöreklerin üzerine döktüm. Gerçekten ev mis gibi koktu. Afiyet olsun.